11. pekiştirme testinde 8 sorumuz var. İlk soruya bakalım. Yukarıda titrasyon grafiğine göre 25 derecede X noktasında çözelti bazik midir? Şimdi pOH'a göre bir grafik verilmiş. 7'nin altındaysa pOH değeri, şöyle düşünelim. POH değeri 7'nin altında, mesela diyelim ki 3. O zaman pH değerim kaç olacak? 11. Demek ki çözeltim bazik. Yani burada çözelti baz, burada nötr, burada ise asit olacak. Dolayısıyla bu doğru. Y noktası dönüm noktası olarak ya da eşdeğerlik noktası olarak bilinir. Çünkü pOH değeri 7'dir. pH değeri de 7 olur. Z noktasına bakarsak çözelti asidik olduğu için hidrojen iyon derişiminin daha fazla olmasını bekleriz. Cevabımız E seçeneği gelir. 2021 yılında AYT'de çıkmış bir sınav sorusu. Titrasyon düzeneği kurulmuş. Bürete sodyum hidroksit sulu çözeltisi konulmuş. Erlenmeyer'e hidroklorik asidin sulu çözeltisi ve indikatör damlatılmış. Hidroklorik asit derişimini molar cinsinden bulabilmek için hangileri bilinmelidir? Şimdi biz ne yapıyoruz? Asidin derişimi, asidin hacmi çarpı asidin tesir sayısı eşit olmalı. Bazın derişimi, bazın hacmi çarpı bazın tesir sayısına. Şimdi bak, tesir sayılarına gerek yok. Zaten biz onu formülden biliyoruz. Burada buranın derişimini bulabilmek için, yani şunu bulabilmek için bir defa hacmi bilmem lazım. Büretten bu hacim değerini okuyacağım ve bazın hacmini, derişimi bilmem lazım. Büretteki çözeltide sodyum hidroksit molar derişimi bilinmeli. Hidrojen klorürü tüketmek için harcanan sodyum hidroksit çözeltisinin hacmini bilmem gerekir. Hidroklorik asidin de hacmini bilirsem eğer, işte bu üçünü verirse bana, o zaman asidin derişimini hesaplayabilirim. Cevabımız E seçeneği gelecektir. 25 derecede 0,01 molar potasyum hidroksit çözeltisine 0,1 molar hidroklorik asit çözeltisine ait titrasyon grafiği verilmiş. Buna göre bakalım. Şimdi burası eşdeğerlik noktası ve eklenen asit X miktarda. pH'ımız 12 ki bununla uyumlu pOH'lerimiz 2 iken pH 12 olacak. O zaman 0,01 molar çarpı hacim değerini bilmiyorum. Bazın hacmini bilmiyorum. Çarpı tesir sayısı 1 eşit olmalı. Buradaki şeye bakarsak asit değerimiz x kadar. Derişim 0,1 molar çarpı 1. Şimdi ne diyor? X değeri 100 olursa, X değerini biz 100 alırsak eğer 100 ile 0,1'in çarpımı şurası 10 yapar. Bazın deriş hacmi burada 10 bölü 1 bölü 100'den burası 1000 mililitre yapacaktır. Dolayısıyla bazın eğer şeyin x'in değerini 100 alırsak bazın çözeltisi 1000 mililitre, o da 1 litre eşit olur. Dolayısıyla birinci öncül doğru gelir. Y noktasına geldiğimde Y noktasında ortam artık asidik, 7'nin altında. Dolayısıyla hidrojen iyon derişiminin daha fazla olmasını beklerim. İfade hatalı. Y noktasındaki çözelti asidik olmalıdır. Çünkü pH'ımız 7'nin altına düşmüş. Asit fazla, eklenen asit 7'nin altına düşürdüğü için ortam asidik olması gerekir. Cevabımız yalnız bir A seçeneği olur.
2020 AYT sorusuna bakarsak monoprotik bir asit, yani tek değerli bir asidin 0.1 molarlık çözeltisi 0.1 molar sodyum hidroksitle titrasyonu verilmiş. O zaman başlangıcım 0.1 molar. Bunun hacmi bilmiyorum ama zaten pH'in birden başlıyor. Hacmini bilmiyorum. Asidin hacmini, tesir sayısı 1 olacak. Bazın eklenen baz 25 mililitrede eşdeğerlik noktasını görüyorum. 25 mililitre çarpı 0.1 çarpı 1 dersek 0,1'ler sadeleşirse verilen asidin başlangıç hacminin 25 mililitre olduğunu belirlemiş olurum. Bu deneyde titre edilen asit kuvvetli bir asit midir? Evet, çünkü eşdeğerlik noktasının 7 olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu kuvvetli asit olduğunu kanıtlar. Titre edilen çözeltinin başlangıç hacmi 25 mililitredir. 25 mililitre ekleyince toplam hacim 50 olur. Dolayısıyla bu yanlış. Titrasyonda gerçekleşen tepkime sonucunda tuz ve su oluşacak. Eşdeğerlik noktasında çözeltinin pH'leri 7 olur. Zaten eşdeğerlik noktasını burada görüyorum. 25 mililitre sodyum hidroksit ilave edildiğinde ortamda asit tükenmiştir. Doğru. Tümü tuza dönmüştür. Bir damla daha eklersek artık ortam bazik olacak demektir. Buradan doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 25 derecede 1 mililitre potasyum hidroksit çözeltisi 0.2 molar X titre edilmektedir denilmiş. X hangisi olabilir? Şimdi buradaki pH değerim 2 ise demek ki POH değerimiz 12 ise POH değerimiz 2 olur. Dolayısıyla bazın başlangıç derişimi 0,01 molar. Hacim 1000 mililitre çarpı tesir sayısı eşittir. 0.2 molar. Eklenen hacim 50 mililitre. Tesir sayısını bilmiyorum asidin. Şimdi buradan işlem yürütmeye çalışırsak şöyle 100 ile 50'yi sadeleştirdiğimizde burada yani 1000 ile sadeleştirirsek 20 kalır. Şu sıfırla şurayı virgülü kaydırsak 0,1 çarpı 2'den 0,2 eşittir 0,2 çarpı asidin tesir sayısı. 0,2'ler sadeleşirse asidin tesir sayısı 1 olur. Yani bir değerli bir kuvvetli asit olması lazım. Buna uygun cevabımız A seçeneğindeki hidroklorik asit olur. 25 derece sıcaklığı hacimleri ve molar derişimleri birbirine eşit olan aşağıdaki çözeltilerden hangileri karıştırılırsa pH değeri 7 olan çözelti elde edilebilir. Şimdi eşit hacim ve eşit molar derişimlere sahip yapılar karıştırıldığında tesir sayıları da eşit olursa o zaman pH 7 olan çözelti elde edilebilir ama bu sefer de kuvvetli asit ve kuvvetli baz olacak. Buna dikkat edeceğiz. Kuvvetli baz, kuvvetli asit ama tesir sayısı 2 olduğu için olmaz. Kuvvetli baz, kuvvetli asit tesir sayıları birer olduğu için olur. Zayıf asit, kuvvetli asit olmaz. Kuvvetli baz, kuvvetli baz olmaz. Kuvvetli asit, kuvvetli asit olmaz. Dolayısıyla biri kuvvetli asit, biri kuvvetli baz olacak. Tesir sayıları da aynı olacak. Cevabımız B seçeneği olur.
Aynı sıcakta molar derişimleri birbirine eşit olan sodyum hidroksit, sodyum nitrat, sülfürik asit ve potasyum bromür çözeltileri karıştırılıyor. Hangi iyonun molar derişimi en küçük olur? Şimdi bak, sodyumlar bir defa ortama iki yerden geliyor. Dolayısıyla bunun derişimi oldukça fazla. Nitrat da fazla olur, sülfat da fazla olur. Çünkü bunlar nötrleşmeye katılmıyor. Yani gerçi şıklarda bunu vermemiş ama tabi burada bromür de fazla olur. Bunu da eleyebiliriz. Potasyum da fazla olur. Burada kim az olacak? Bir defa hidrojen artı iyonu var. Hidroksit eksi iyonu var değil mi? Bunlar nötrleşmeye katılacak. Şu şekilde nötrleşecek ve suyu oluşturacak. Şimdi eşit hacim ve eşit derişimle karıştırılırsa burası daha fazla hidrojen artı iyonu verir. Yani iki tane H artı OH eksi. Dolayısıyla buradan 1 mol, buradan da 1 mol girerse burası tamamen tükenir. Burada H artı gene artar. Dolayısıyla en az olanı sorduğu için tükenen hidroksit en az olur. O da suyun kendi kendine iyonlaşmasından gelir. Yani burada en az bulunacak olan iyon hidroksit iyonu olacaktır. Monoprotik kuvvetli bir asidin 50 mililitrelik su çözeltisi 0,1 molar sodyum hidroksitle titre edilmiş. Şimdi buraya dikkat edersen pH ne zaman 7? 25 mililitre eklendiğinde. O zaman ben ne biliyorum? 0,1 molar kuvvetli baz 25 mililitre ekledim. Tesir sayısı 1 iken monoprotikleri tesir sayısı 1 olan kuvvetli bir asit 50 mililitre var ve asidin başlangıç hali derişimini bilmiyorum. Buradan işlemi yürütürsek şurada 2 kalır. 0,1'in 2'ye bölümü 0,05 molar yapar. Dolayısıyla deneyde kullanılan asidin derişimi 0,05 molardır fikri doğru. Eşdeğer noktasındaki çözelti buharlaştırılırsa bazik tuz oluşur mu? Hayır, oluşmaz. Çünkü buradaki tuz kuvvetli asit ve kuvvetli bazdan oluştuğu için nötr özellik göstermelidir. İfade hatalı. 50 mililitre sodyum hidroksit ilave edilirse 50 mililitre ilave edildiğinde pH'imiz 12,40'a çıkmış. Ve ne diyor? Eşdeğer noktasına ulaşılır. Hayır. Eşdeğer noktası pH'in 7 olduğu noktada 25 mililitrede ulaşılıyor. 20 mililitre sodyum hidroksit sulu çözeltisi ilave edildiğinde ortamda tampon oluşur mu? Tampon hiçbir zaman için oluşmaz. Çünkü kuvvetli asitle kuvvetli bazdan tampon hazırlayamayız. Eşdeğer noktasından sonra eşdeğer noktası burası. pOH değeri 7'den büyük olur mu? Şimdi eşdeğer noktasından sonra baz ilave ettiğim için pH 7'nin üstüne çıkarken pOH değeri ise 7'nin altına inecektir. Dolayısıyla bu da hatalıdır. Doğru cevap buradan A seçeneği gelir. Bu soruyla birlikte kavrama testlerini bitirmiş oluyoruz. Sırada pekiştirme testlerimiz var. O kısmı tekrar görüşmek üzere.